Abi benim küçük köpeğimi gördün.
Yusuf sen söyle. Yo, nerede? Kaybettin değil mi onu?
Orası kalabalık olsaydı kapanmayacaktı.
Evet, tutuyor.
Dur.
Yukarı gidelim.
Lan Yusuf öksürüyor, sen korkuyorsun.
Yukarı gidelim.
Yukarı nereye?
Oraya.
Gidelim.
Kral yukarı.
Hadi çık.
Taklitimi yapıyor. Git gelme.
Gelsene.
Geleceğim birazdan.
<coughs> Yusuf kralı gezdirsin biraz. Nasılmış kralı gezdirmek?
Yürü.
<laughs>
Git aşağı inek.
Yok, biz yukarı gideceğiz.
Ne?
Yukarı gideceğiz.
Kralı tutuyorsun de.
<laughs> Şşt, düzgün yürü. Düzgün yürü.
Hadi.
Geç yukarı. Yukarı geç.
Kral koş.
Yusuf kralı gezdiriyor. <coughs> Tamam. Ver bakalım. Şimdi bana ver. Yusuf. Ver bana ver. Tut onu. Çek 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 gitmesin. Kral dur.
Aldım.
Aferin Yusuf'a. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Yarın da gel.
İnşallah.